Herkese merhaba. Biz yine Isparta'dayız. Yanımda yine canım Bihter Türkan Ergül var ve Isparta'da gül hasadındayız. Ve videolarımız devam ediyor. Diğer videoları izlemediyseniz önce onları izleyin. Çünkü bu bir devam videosu. Şimdi ne konuşacağız Bihter'cim?
Şimdi gül suyunun, gül mayasının, gül yağının şifasını, enerjisini, güzellik sırlarını konuşalım derim.
Bundan daha iyisi olamazdı. Hadi izleyelim. <laughs> Ben biliyorum bir klinik aromaterapist olarak gerçekten senelerdir en çok çalıştığım gül ki bir ara gülü çok sevmiyordum ama ondan sonra kokladığımın gerçek gül yağı olmadığını fark ettim. Gül öz yağı değilmiş, esansmış zaten. Bir kere çok üretimini gördük beraber. Çok güzel bir video çektik. Eğer bu videoyu ilk izlediğiniz videoysa bizim öncelikle gülün yolculuğu videomuzu izlemenizi öneririm. Gülün tarladan üretime, gül suyu ve gül yağı olana kadar üretim sürecini anlattığımız bir video Bihter'le. Bugün de artık bitmiş ürünler üzerinden gül yağı ve gül suyu ve başka gül ürünleri varsa onların faydalarını konuşmak istiyoruz.
Tabii ki.
Çok fazla ürün var ama çok yanlış bilgi var. Bilgi kirliliği çok.
Doğru bildiğimiz yanlışlarımız var.
Öncelikle bunu...
En büyük problemimiz o. Doğru bildiğimiz yanlışlarda hani evet gül yağı pahalı, pahalı bir şey. Genelde e, senin o beğenmediğin ucuz esanslarla karıştırılıyor. Sonra insanlar gülü öyle zannediyorlar. Ama bir gram şöyle küçük bir şişe için yaklaşık yüz seksen dakika gerekli. yüz seksen dakika sonucunda dört kilo gül yaprağı toplanır ve çıka çıka şu gördüğüm bir gramlık minik şişe çıkar. Bunda sadece yirmi damla vardır. yirmi damla için emeğe, sabra, enerjiyi düşünebiliyor musunuz? Ve bunlar sabah saatlerinde toplandıktan sonra e, belli ritüellerden geçiyor. İsterseniz e, senin çok daha hakim olduğun konu on gram jojoba yağı, susam yağını karıştırıp cilde sürülür ki Osmanlı'nın güzellik sırlarından, Osmanlı hanımlarının güzellik sırlarından, Osmanlı e, sarayının hanımlarının çok fazla kullanmış olduğu gül suyu ve gül mayası, gül yağı karışımları meşhur. Hatta e, şöyle gülhanede gül suyu damıtılırken başlarında bir hekimler bekler, şifaneye alacakları gül suları için, bir de hanımların gönderdiği cariyeler bekler. Hmm. Oradan taze taze yeni yeni ilk yapılan hasattan gül suyunu, gül yağını alabilmek adına valide sultanlar, kadın efendiler böyle alttan alttan cariyelerini gönderiyorlar. Çünkü ilk damıtanlar çok kıymetli oluyor. E, ilk yağlar çok kıymetli oluyor. Ateşli hastalıklarda gül suyunu kullanıyorlar, ağız gargalarında kullanıyorlar. Özellikle diş etini ve dişleri, minerallerini güçlendirdiği için ağız çalkalama suyu olarak kullanıldığını Osmanlı haremine gelen E, elçilerin hanımları ziyaret ediyor kadın sultanları. Orada yazıyorlar. Diyorlar ki ağızlarına karanfil suyu ve gül sularına çalkalıyorlar. Hem iltihabı engellemek için, hem hoş koku yapmak için, hem de iştahı kapatmak için <laughs> olduğu da söyleniyor. Doğumu başlayan, mesela Hürrem Sultan da yapmıştır. Doğumu başladığında hemen doğum yapacağı odayı tütsülendiriyor buhurla. Tütsü yapıyor etrafta. Doğum başlarken bilek içlerine gül yağı sürüyor. Kalp çakrasına, aslında kalp çakrası denmiyor. Hemen göğsüne, burnuna ve ense, senin çok iyi bildiğin noktalar. <laughs> Oraya sürüyor. Bebek dünyaya geldiğinde aslında gül kokulu bir odaya geliyor. Bebeği de gül suyuna siliyorlar. Zaten kırk gün boyunca yıkarken de gül suyu kullanıyorlar. Sonra bakıyoruz çocuk öğrenme baş, aşamasına geldiğinde e, Enderun'da da Sübyan Mektebi'nde de gül yağları koklatılıyor. E, Kur'an'ı hıfz edilirken gül yağları koklanıyor. Çünkü hafızayı güçlendiriyor ki yapılan şu anda klinik araştırmalarda gül yağının hafızayı ve dikkati arttırdığı, kalp gözünü açtığı ortaya çıkıyor. Neden kalp gözüne çalışıyor? Çünkü üç yüz yirmi megahertz yani manevi şuurda şuur esansı, şuur kokusu olarak geçer. Bir fiziki kokular vardır, bir duygusal kokular vardır, bir de şuur kokusu vardır. Gül bunların başında geliyor. üç yüz yirmi megahertzle. Japonlar altı yıl süren bir araştırma yaptılar. Dünyadaki bütün gülleri topladılar. Sadece Türkiye Isparta gülünün megahertz'i üç yüz yirmi çıktı. Yani sabah zihnimiz uyandığında üç yüz yirmi megahertz'te uyanıyor. Şimdi gül yağını aldıktan sonra yağ altı dediğimiz gül mayası vardır. Osmanlı'da karşılığı çiğ yağdır. Çok kıymetlidir. Özellikle güzellik sırlarını yaparken, güzellikle ilgili kremler yaparken, makyaj malzemelerinde de cilt bakımlarında da yağ altı dediğimiz çiğ yağ kullanılır. Gül mayasıdır o şimdiki karşılığı. Yoğurdun kaymak tabakası gibidir, o incedir. Onu aldıktan sonra dikkat ederseniz bu bulanıktır, bu gül mayası.
Hı hı. Onu diyecektim ben de.
İçinde gül yağı var halen daha şu yukarıda. Gül suyuna göre daha yağlı bir orandır o. Gül mayası.
Ve kokusu da çok daha farklı bu arada.
Tabii çünkü içerisindeki yağ oranı yüksek olduğu için gül yağına yakındır. Bunu aldıktan sonra geriye kalan su mineralli su, gül suyudur. E, şifanelere baktığımızda da ilaçları yaparken gül mayasında gül suyunu kullandıklarını görüyoruz. Yani çiğ yağı da kullanıyorlar, gül suyunu da kullanıyorlar. Bebek mamalarını yaparken ise sadece gül suyunu kullanıyorlar.
Hmm.
Gül suyunu balla karıştırıp değişik bebek mamaları yapıyorlar.
Ay harika.
Şifanelerde de özellikle gül zamanı cebir dediğimiz, hani şu anda bizim gül sabunlarında kullandığımız şu gül yaprakları.
Ki, ki biz onu gene Gül'ün yolculuğunda gösterdik. İsmail abinin, e, şeyini de çektik onları. Onlara belki bakarlar. O cebirin ne olduğunu artık izleyin görün arkadaşlar.
<laughs> Ee, biz şu anda sabun olarak değerlendiriyoruz ama cebirler yine bir yatağı gibi bir şey hazırlanıyor. O gül yaprakları oraya konuluyor. Şifanelerde zatürreden ya da başka hastalıktan ateşli yatı, ateşli olarak yatan hastalar getirilir. Cebire yatırılır, ateşi düşürülür. Aynı zamanda da gülün enerjisiyle bağışıklık sistemi güçlendirir. Çünkü hem gül suyu, gül yağı ne olursa olsun onların amacı zaten bağışıklık sistemini güçlendirmek. Osmanlı'da en önemli şey hastaları tedavi etmek değil, koruyucu hekimlikle hasta etmemek ya da hasta olmamak. O yüzden e, koruyucu olarak bağışıklık sistemini güçlendirdik. Yemekleri öyle, kokuları öyle, kıyafetleri öyle, rüzgarı bile o güne göre seçiyorlar. Rüzgara göre çıkıyorlar dışarıya. E, geri kalanını da diyelim ki bir cebir hazırlandı. Bir cebirde halkın kumaşlarını, ipliklerini getirip batırmaları için konuluyor. Yine enerjisini versin, bolluğunu, bereketini versin, hem de rengini versin diye bir cebirde o şekilde kullanıyor. Gördüğünüz gibi aslında gülün her şeyinden faydalanılıyor. Yani sadece koklayıp atmak değil, sadece suyundan değil, sadece yağından değil, her şekilde faydalanıyor.
Suyundan.
Gülden gül sirkesi yapılır, gül şerbeti, gül reçeli, gül sabunu, gül kremi. E, yeter ki bu somut olmayan kültürel mirasımıza, milli servetimize sahip çıkalım. Çünkü zaten Made in Türkiye olarak kendi markamız gül suyu ve gül yağı.
Başka da bir şey yok. Ama peki tek tek ürünleri biraz daha konuşalım. Sen şimdi üretim kalitelerinden bahsettin. Bu arada gül mayası dediğimizde arkadaşlar internette e, çok yanlış bir bilgi var. Gül yapraklarının üzerine şeker dökülüp böyle bir tatlı yapıldığı zannediyor.
Ah tabii.
Gül mayası o değil.
O başka.
Gül mayası gerçekten Bihter'in söylediği gibi gülün e, doğal yollardan eski usul e, distilasyonda gül suyu elde edilmesinde üstünde kalan dediği gibi. Çiğ yağ dediği şey gül mayası aslında. Ve çok daha kıymetli tabii. Çünkü bir kere frekansı inanılmaz yüksek, çok yüksek ve çok saf, saflık oranı çok yüksek yağ olarak da. Şimdi gül mayası nerelerde kullanılıyor, gül suyu nerelerde kullanılıyor, gül öz yağı nerelerde kullanılıyor şifa için?
Şimdi gül mayası genelde buluğ çağında e, ergen sivilcelerde kullanılıyor. Bir de gül mayasını kullanırken eğer cildimizin altında birikmiş ağır metal, toksin varsa tabii ki ne yapacak? Cildi oradan temizlemeye başlayacak.
Sıcak.
Gül suyunu kullanırken de gül hangi marka olursa olsun hiç fark etmez. Gerçek gül suyu temizliğe ilk önce cildin altından başlar. O yüzden bir kusturma yapabilir. İnsanlar bırakmasınlar, yani kullananlar bırakmasınlar, kullanmaya devam etsinler. on beş yirmi gün sonra zaten o geçiyor ve başlıyor cilt kendini yenilemeye.
Geçecek. Temizledi. Önce temizliyor çünkü alttan. Hı hı.
Tabii ki öbür türlü ne yapacak? Bastıracak, o vücuda gidecek. Gül mayasını sabah saatlerinde kullanmalarını tavsiye ederim. Neden? Çok fazla enerji yüksek olduğu için uyku kaçırabilir.
Hı hı.
<laughs> Sabah güne bununla uyanabilirler, yüzüne sıkabilirler ama asla pamuğa sıkmamak gerekiyor. Gül suyu da gül mayası da pamuğa sıktığımız zaman mineraller pamukta kalır, yağ pamukta kalır, yüzümüze bir şey geçmez.
Yüzümüzü yıkadıktan sonra direkt gül suyunu, gül mayasını yüzümüze sıkıp kendi kurumasına bırakıyoruz.
O yüzden böyle onu da göstereyim. Bu, bu arada Bihter'in kendi markası Tirus. Tirus'ta ayrıca konuşalım neden Tirus ve şey diye. O yüzden spreyli, bakın öyle. Spreyli olması daha iyi. Çünkü eğer diğer ürünlerde maalesef şişeden döktüğünüzde dediği şeyler olabilir. Oh.
Tabii ki. <chuckles> Çünkü elimizde bakteri var. Bir de kapak sürekli açılıp kapandığında dikkat edersen eski güleptanların ağızları çok küçüktü, minikti.
Hı hı.
Hani bakteri de girmesi, mikrop olmasın diye zaten onlar buzdolabında saklanıyor. Bu arada gerçek gül suyu da buzdolabında saklanması gerekiyor. Ee, bu şekilde kullanılan, ateş düşürmek için kullanılır. Ha bir de bunların dışında içilebilir gül suyu vardır. O çok az üretiliyor. İçilebilir gül suyu karaciğer yağlanmasına iyi gelir, bağışıklık sistemini güçlendirir, bağırsak floralarını dengeler, gençlik iksiridir. Hafif terlediğinizde mis gibi gül kokarsınız. İçilebilir gül suyu tamamıyla daha farklı. Neredeyse insan sadece eli değiyor ve onun dışındaki hepsi hijyen kurallarında yapılıyor. Osman
Peki biz bunu Türkiye'de bulabiliyor muyuz? İçilebilir o, o form.
Bizler yapmaya başladık üç yıldır.
Hı hı.
Ee, sevgili hocam Ayten Altıntaş da yapıyor, profesörümüz. Zaten o kendi bu işe adamış bir hocamız.
Hı hı.
Ee, içilebilir yapmaya başladık. yedi yaşından itibaren özellikle ben çocuklarıma da ateşi çıktığı zaman, tabii ki otuz dokuz olduğunda tıbbi müdahale yapıyorum ama o zamana kadar hemen bir gül suyu ya da gül sirkesi içiriyorum. Bunlar eskiden bizim şifanelerimizde olduğu gibi mutfaklarımızda da vardı. Fakat biz bu kültürleri unuttuk. Niye unuttuk? O plastikteki aynen öyle üretim azaldı, plastiğe koyduk gül suyunu ya da sahte gül suları yapıldı.
Üretim de azaldı ama. Hı hı.
Pembiş pembiş renklerde gül suyu yoktur zaten.
Evet. Distile suyun ne olduğunu bilmediğimiz bir suyun içerisine gül esansı damlatıp gül suyu diye verdiler.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu sefer ne oldu?
Hı hı.
Biz böyle bir tiksindik, iğrendik. İşte bir de o Efendimizin ten kokusu deyip bir de onu özdeştirmeye çalıştılar. İslamiyet'te gül Efendimizin sembolü olduğu için Selçuklu'da ve Osmanlı'da çok daha önemliydi. Bu kadar önemli olan bir şeyi rastgele yapamazlardı zaten. Örnek olarak bakır imbikleri Hıdrellez Tepesi'nde kuruyorlar ki oradaki şifayı alabilmek için. O şifa buna bulaştığı zaman bedene de girecek tabii ki. Ee, gül mayasını özellikle saça sıkabilirler. Çok ciddi yumuşaklık verir. Boyun bölgesinde sarkmaları engeller.
Parlaklık.
Ölmez otu da aynı şekilde sarkmaları et-, engeller. Ölmez otu hidrosolü. Ee, gül suyu daha çok gündelik kullanıma. Bu arada hiçbir gül suyu veya hiçbir gül mayası makyaj temizliğine kullanılmaz. Genelde yanlış biliniyor. Gül suyunda makyajınızı temizleyin.
Evet.
Hayır, bundan makyaj temizlemez zaten.
Temizlemez zaten bu arada.
Aynen öyle, temizler. Çünkü hani kimyasalı o alamaz. Makyaj temizlendikten sonra tonik olarak kullanılmalı. Tüm hidrosoller de aynı şekilde. Bunları bu şekilde kullanabiliriz. Saçımıza sıkabiliriz, ağzımıza sıkabiliriz.
Harika. Ben de o zaman ekleyeyim biraz.
Enerjimizi yükseltmek için.
Ee, tabii klinik aromaterapide gülü ve gül suyunu biz çok farklı etkilerde kullanıyoruz. Çünkü aromaterapi bildiğiniz gibi bütünsel sağlıkta kullandığımız en kıymetli metotlardan bir tanesi. Neydi bütünsellik? Bu arada aromaterapi ile ilgili harika videolar çekmiştim. Bir tanesinin linkini de buraya bırakayım. Siz aromaterapinin faydalarını oradan da öğrenebilirsiniz ama özellikle gülle ilgili e, yeri gelmişken ben de eklemeler yapayım sevgili Bihter'ciğime.
E, bütünsel ne demek? Öncelikle onu anlatayım. Bütünsel Yunanca holos'tan gelir ve bütün, yani ruhun, bedenin, zihnin, hatta ben iki tanesini daha ekleyeyim, enerjinin ve duygunun olduğu beş element üzerinden şifa gerçekleşir. Bu beş elementte şifa yoksa kişide biz şifa diyemeyiz. O yüzden biz biraz daha sağlığın korunması gerektiğini düşünürüz. Sağlık korunması gereken bir şeydir ve aromaterapi de bizim için bütünsel ve koruyucu tıpta kullandığımız muazzam metotlardan bir tanesi ve gül tabii ki, gül öz yağı ve gül suyu. Ee, üç boyutta inceleyecek olursak gerçekten gül üç boyutta da ruhsal, zihinsel, bedensel, enerjisel ve duygusal, hatta beş boyutta çok etki ediyor. Bedensel boyutta dediği gibi ateşi düşürüyor. E, oral yoldan aldığınızda muazzam bir parazit gidericisi, yani bağırsak kurdunuz varsa, parazitler varsa içeriden ve dışarıdan aldığınız pire, kene gibi parazitleri de çok öldürür. Bizim için gül kalple ilgili demiştik biliyorsunuz. O yüzden kardiyovasküler rahatsızlıklar ve kalp rahatsızlıkları, kalp ve damar rahatsızlıklarına yine çarpıntıda, e, aritmi bozukluklarında çok kullandığımız bir öz yağ. Onun dışında uyku problemlerinde, insomniyada, depresyonda çok kullandığımız, yine uykuya dalmayı kolaylaştırıcı ve yine uyku problemlerinde dost bir yağ. Onun dışında öğrenmeyi çok kolaylaştırıyor dedik. Gerçekten öyle. Çünkü zihni kalme ediyor, zihni yatıştırıyor. Zihni yatıştırdığı zaman üşüşen duygular ve düşünceler arkaya gittiği için kişinin öğrenmesi kolaylaşıyor. Aynı zamanda dedik ki bedensel boyutta rahim dostu bir yağ. O yüzden de binlerce senedir aslında kadınların her türlü sorunda kullanılmış. Menstruasyon problemlerinde ki regl sıkıntıları dediğimiz aşırı kanamalı, az kanamalı, regl gecikmelerinde, menopoz döneminde ve özellikle doğumda. Doğumda özellikle ben kendi doğumumda da gül yağını çok kullandım. Normal doğum yaptım doğal yollardan ve gül yağı aslında rahim açıcı özelliklere sahip. Muazzam yumuşak bir yağ ve sonra bebeklerinizin başındaki konak probleminde, pişiklerinde, her yerinde gül suyunu kullanabilirsiniz. Çünkü her türlü sıcak durumu yatıştırıcı, soğutucu etkili bir yağ. Dolayısıyla bizim için kızgınlık gibi sıcak bir duygunun, kızgın bir duygunun yine yatıştırılmasında çok iyi. Ee, eğer diğer boyutlara gelecek olursak, zihinsel ve ruhsal boyutlara gelecek olursak ve duygusal dediğimiz gibi özellikle kalp kırıklıklarında, aşk acısında, matemde, yasta bu gibi duygusal durumlarda da yine kişiye güç veren dengeleyici bir yağ. Kişiyi sakinleştiren, ona berraklık ve netlik kazandıran ve sağlıklı bir şekilde duygu, duygularını iyi dengelediği için sağlıklı bir hissiyata sahip olmasını sağlayan bir yağ. O yüzden ben çok kullanırım. Ee, enerji çalışmalarına girmeden önce, meditasyonlardan önce mutlaka bedensel dengenizi yapmak için çok yoğun enerji çalışmaları yapıyorsanız yine e, düşük frekanslardan korunmak ve mekanı temizlemek için de adaçayı tütsüsüyle beraber mutlaka kullanmanızı öneriyorum.
Ne güzel söyledin.
Ya.
Evet, soğuk fıtratlıdır.
Evet.
Osmanlı şifanelerinde de E, kadim bilgelikte de soğuk fıtratlı diye geçer.
Evet.
Niye soğuk fıtratlı? Çünkü kızgınlığı alıyor, sıcağı alıyor, öfkeyi alıyor, ısınan ateşi alıyor.
Yeah.
Bu yüzdendir ki soğuk fıtratlı diye geçer. E, soğuk fıtratlı kişilerin de tercih ettiği kokulardandır aynı zamanda.
Aynen öyle. Soğuk fıtratlı işte diyorum ya hepsi bir bütün. Yani Çin tıbbında, çünkü sonuçta biz Orta Asya'dan geliyoruz ve Osmanlı'ya geldiğimizde o bilgiler İbn Sina'dan olsun ve Çin tıbbındaki bilgilerden olsun tamamen doğu odaklı, koruyucu ve bütünsel tıpta yin ve yang dediğimiz, yani sıcak ve soğuk aslında. Soğuk olan zaten yin, yani dişil. Ve e, aromaterapide biz genel olarak bütün dişilikle ilgili problemlerde kullanırız gülü. Gül çok dişil bir yağdır. Yin özellikle, yani dişi bir yağdır. O yüzden e, her yerde kullanabilirsiniz rahatlıkla. Gül kokusunu sevmeyenler var. Onu da söyleyeyim. Gül kokusunu genelde erkekler sevmez. Çok feminen bir koku olduğu için. Ancak çok rahatsız ediyorsa bu gül kokusu sizi, büyük olasılıkla frekansınız çok çok düşük demektir ve tam tersine gülün şifasına daha çok ihtiyacınız olduğunu gösterir. O yüzden ben her zaman bunu söylerim. Bir kokuyu sevmek zorunda değiliz çünkü bu parfüm değil. Bu tamamen bir şifa. Kokuyu sevmesek bile, özellikle gülden bahsediyorum ki gül, gül bizim kültürümüzde dediğimiz gibi kötü kullanımdan dolayı da bence insanların sevmediği bir şey. Gerçekten güzel bir gül suyunu kokladıklarında aa ben bu değilmiş, bu çok güzelmiş diyor insanlar.
Hatta başımıza da geliyor. Bu gül suyu değil. Çünkü ilk defa kokluyor.
Hmm.
Gül yağı dediğinde bu çok yağ, kok-, ya evet hani bilmediği için o güne kadar onun beyninde ve, e, koku hafızasında gül farklı kaydediliyor.
Gerçek gül suyu.
Bunu kokladığında ilk defa bir şeyle karşılaşıyor. Bu sefer tepki veriyor. Bu gül suyu, gül yağı değil. Halbuki olanlar bunlar. Şimdi yaptığımız çalışmalarla tekrar bunları kazandırmaya çalışıyoruz. Ee, bu arada esması Ya Rahim'dir.
Evet. Bu da muazzam. Ya Rahim tabii zaten doğuran ve yaratan demek. Ya Rahim'le beraber topluyorsun ki tarlalarda gösterdim bize. Muazzam. Evet, gül suyu ve gül yağı ile ilgili biz daha çok anlatırız ama detaylı bilgileri isterseniz Bihter'in bir kendi YouTube sayfası da var.
Evet. Kendi, Bihter Türkan Ergül olarak, Koku Kültürü Derneği olarak.
Nedir gül? Oradan da yine gülü, evet, ve Bihter'in kendi YouTube kanalında gülle ilgili bilgiler var diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Ee, oradan değerli bilgilerini görebilirsiniz. Bunlarla ilgili derinleşmek isterseniz Bihter yine kendisi Tirus olarak, Koku Kültürü Derneği olarak çok fazla güzel eğitimler veriyor. Özellikle gülle ilgili eğitimler veriyor. Bihter Türkan Ergül'ün Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Aromaterapi ile ilgili derinleşmek isterseniz Instagram hesabımı takip ederek aromaterapinin online eğitimlere katılabilirsiniz.
Özellikle senin son günlerde verdiğin eğitimlere çok ihtiyacımız vardı. Çünkü hani o kadar doğru bilinen yanlışlar var ki doğal kokuları, uçucu yağ kokularını nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz.
Abdülkadir Geylani'nin çok sevdiğim bir cümlesidir. Koku, adab ve usullere riayet eden bir kul için muhteşem bir nimettir. Adab ve usul diyor. Nasıl diyor bu adabı, nasıl diyor bu usulü? Senin bu online yaptığın şu andaki eğitimlerde bunların adabı ve usulü var. O yüzden ben çok şanslı ve çok mutlu hissediyorum. Devamını lütfen getir.
Getireceğim bir tane en kısa zamanda. Bir sonraki videoda ne konuşalım biliyor musun? Şu koku uygarlığı, yani Tirus koku uygarlığı nasıl kuruldu? Markandan bahsetmeni istiyorum. Ve tabii ki bence Türkiye ve özellikle Isparta için hizmetlerin sonsuz ama onun içinde kurduğun Koku Kültürü Derneği'nden bahsetmeni istiyorum.
Keyifle, memnuniyetle.
O zaman bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.